Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan heyetleri Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te bir araya geldi. Güney Kafkasya'da işbirliğini güçlendirmek amacıyla bir araya gelen heyetler bölgeye ilişkin vizyon paylaşımı ve üçlü işbirliği fırsatlarını ele aldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov da Slovenya Dışişleri ve Avrupa Bakanı Tanja Fajon'u Bakü'de ağırladı. Gündemde Zengezur Koridoru ve Ermenistan'la yürütülen barış müzakereleri vardı.
Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakan Yardımcıları Tiflis'te masaya oturdu. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada toplantının bölgede sürdürülebilir kalkınma ve refahı teşvik etmek amacıyla düzenlendiği bildirildi. Toplantıda ortak sorunların çözümü ve potansiyel işbirliği alanları hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Güven artırıcı tedbirler ve diyaloğun daha üst seviyeye taşınmasının da görüşüldüğü toplantının olumlu ve yapıcı bir atmosferde gerçekleştiği kaydedildi.
Bizləri dəyərli media.
Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un da Bakü'deki konuğu Slovenya Dışişleri ve Avrupa Bakanı Tanja Fajon oldu. Bayramov, ikili görüşmenin ardından ortak basın toplantısında konuştu. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'la 4. Antalya Diplomasi Forumu kapsamında gerçekleştirdiği görüşmenin faydalı olduğunu belirten Bayramov, barış anlaşmasının imzalanması için Azerbaycan'ın beklentilerini mevkidaşına bir kez daha hatırlattığını dile getirdi. Bayramov, barış anlaşmasının imzalanması için Erivan'dan Ermenistan Anayasası'nın değiştirilmesi, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk grubunun feshedilmesi ve Nahçıvan'a engelsiz girişin sağlanmasını beklediklerini vurguladı.
Azərbaycandan Azərbaycana gediş-gəliş həm yüklər, həm vətəndaşlar üçün təmin edilsin. İkinci bir məsələ, bu belə bir öhdəlik olmalıdır ki, Ermənistan qanunvericiliyində hər hansı gələcək dəyişikliklər, istəyir daxili qanunvericiliyi olsun, istəyir sabahları bilmirəm hansısa bir beynəlxalq öhdəliklərin götürülməsi bu vəziyyəti qısa, orta, uzun perspektivdə dəyişmə imkanı olmaz.
Slovenya Dışişleri ve Avrupa Bakanı Fajon da Azerbaycan'la Ermenistan'ın barış anlaşmasının taslak metni üzerinde mutabakat sağlanmasını takdirle karşıladıklarını ifade etti.